Size göre?
Efendim eğer NATO'dan çıkmazsak 15-16 Temmuz 2016 darbelerini de katlanalım demek bu. Yani o kim yaptı o darbeyi? Kim besliyor PKK'yı? Kim FETÖ'yü başımıza bela etti? Ve bugün tehdit Doğu Akdeniz'de nereden geliyor NATO'dan gelmiyorsa? Bugün Doğu Akdeniz'de doğrudan doğruya Türkiye, Amerika, İsrail, Fransa dolayısıyla NATO tehditleri altında. Kim hangi fırkateynimize hangi bayrakla çıkılıyor? Alman fırkateyni bizim ticaret gemimize silahla çıktı. Hangi bayrakla? NATO bayrağı. Arkasında Amerika var. Komutan İtalya'da NATO karargahı komutanı, kaptan Yunan. Yani NATO bizim gemimize silahla çıkıyor. Ondan sonra NATO bölücüleri bizde destekliyor. NATO bizde darbe yapıyor. Bugün tabii ki köklü olarak NATO'dan Türkiye'nin bağımsızlaşması, bağımsız yaşamasının en önemli garantilerinden biri olur. Tehdidi saptadıktan sonra o tehditle ilgili örgütlere karşı köklü tavırlar gerekir. Aynı şekilde bugün kesinlikle hele bu ambargodan sonra Türkiye İncirlik üssüne el koymalıdır. Yani zaten kendi vatanımız orası, bizimdir orası. Oraya Amerika gelmiş bir üs kurmuş. Hadi arkadaşlar buyurun 3 ay içerisinde buradaki pılınızı pırtınızı toplayın, memleketinize gidiyorsunuz demek bugün hele kesinlikle gerekir. Çünkü